Arkadaşlar şimdi eve geldik. Lavinia ile beraber paket açılımı yapıyoruz. Tabii ki kendisi. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün babamla beraber alışverişe geldik.
Ben de Mehmet abiniz.
Annemler de aslında alışverişe gitti ama ne aldınız?
Tuana'yı doyuramadık.
Hiçbir şey almamışlar.
Tuana'nın taleplerini karşılayamadık. O yüzden tekrar buralardayız.
Evet. Umarım baba bir daha düzgün şeyler alırsınız.
Ne?
Neyse şimdi başlayalım. Şimdi burada arkadaşlar abur cuburlar var. Birazcık abur cubur alalım. Ama ne alacağız baba?
Onu sen biliyorsun.
Kay. Yürü. Ee, ıı. Bu.
Vallahi Tuana.
Eflin'le kendime. Bak baba neden?
Hmm.
Neden?
Evet.
Jelibon alsak mı? Şey alalım.
Jelibon mu? Ne o?
Marshmallow. Baba geçen de biz barbekü marshmallow almıştık. O A yüz birden mi aldık onu?
Vallahi bilmiyorum ama marshmallow neyse.
Hayır, onu BİM'den aldık baba. Pişireceğiz. Pişiriyoruz bunu. Baba uzaklaşma. Ee, çikolata alacağız mı?
Yok ya. Yani gerek var mı?
Ee, hayır, çok da yok ama bir tane şey alabiliriz bence çikolata.
Şu indirimdeymiş ama.
Hayır baba, o hiç güzel değil. O hiç güzel değil gerçekten.
İyi de baksana diğerleri uçmuş gitmiş fiyatlar.
Baba Nutella yok burada.
Yok.
Şey, e, bu aradaydı galiba kola.
Ulan nerede? Gel.
Kola çok önemli çünkü kola yok evde. Asitli hiçbir içecek yok daha doğrusu baba.
Şurada mı çeşitli?
Hayır, burada bence. Burada.
Evet.
Şimdi kola alacağız.
Şundan alıyorum.
Tamam al.
Şu boy iyi değil mi?
İyi bence. Okey. Ne olmuş buna baba?
Ne olmuş?
Baksana ne olmuş?
Şekil değiştirmiş.
Baba neden böyle yapmışlar? Ben alacağım. Bir tane böyle alayım. Bu aslanlı.
Ananaslı mı alıyorsun?
Evet, safari zaten hepsi. Burada şey yok baba. Diğerinden. Bu ne? Bir tane de bunu alayım.
Safari. Tamam.
İki tane. Şöyle.
Koy bakalım.
Çok tatlı. Ta almayalım ya. Limonata pek de şimdi sarmıyor yani. O zaman al babacığım limonata. Şimdi arkadaşlar hala geziyoruz. Bir şeyler arıyoruz. Bir şeyler.
Kapının güzel olur.
Ne?
Kapının güzel olur.
Kafenin mi? Ama normalde şey içiyorduk Uludağ.
Abi bu da güzel olur.
Peki.
Hmm, gel bakalım.
Baba hamburger malzemesi alacağız mı?
Ne?
Hamburger malzemesi.
Yo. Malzeme ekmek alacağım işte.
Şey, e, hamburger ekmeği bir de cheddar peyniri. Başka bir şey yok.
Cheddar peyniri bitti mi?
Bitti. Cheddar peyniri kalmadı.
Ne yapıyorsunuz? Yiyorsunuz mu siz bunu?
Yok baba yemiyoruz. Öyle evde kenara koyduk bekliyor yani. <laughs> Baba sen bir tane ham... Ah baba beni düşürüyorsun.
Şu mu?
Evet o, o olabilir. Ama bunlar küçük baba.
Tamam ya yeter ya ikili. Oo, ikisi yirmi lira. Tanesi on lira bunun.
Bence bunu almayalım.
Tost ekmeği mi alacağım?
Tost ekmeği alalım. Daha mantıklı. Yani daha güzel.
Tarihlerine bakalım öyle alalım bir dakika.
Çünkü arkadaşlar biz bu hamburger ekmeğini yanlış hatırlamıyorsam BİM'den almıştık ve BİM'in hamburger ekmeği çok güzel. Şimdi burada da şeyler var. Burada kahve var ama kahve pek de alasım yok açıkçası. Çünkü zaten hava sıcak ve kahve gitmiyor. Şimdi babam tarihlerini kontrol ediyor. Bize alacak. Biz de birazcık dondurulmuş ürünlere bakalım. Aa, Tablero'nun böyle lava cake gibi bir şey gelmiş. Çok güzel gözüküyor. Sonra başka neler var? İşte böyle. Dondurulmuş reyonu. Baba dondurucudan istediğin bir şey var mı?
Hayır, onu alamayız zaten. Nasıl götüreceğiz?
Neyi, patates mi?
Yok yok almayalım şey.
Patates var ki evde.
Yok abi.
Cheddar peyniri lazım. Ee, e, burada var mı? Onu da biz geçen de BİM'den almıştık çünkü. Umarım vardır burada. Baba hüptürük alsana. Hüptürük al. Şundan. Ama baba bu çok büyük. Bunu nasıl bitireceğiz? Aşırı büyük bu. Yani geçenkine göre çoklu.
Hmm. Tamam kaşar kullanırız mı?
Kaşar mı?
Hı.
Neyse kaşar evde var.
Onu bir dahakine BİM'den alalım, tamam mı?
Olur. Şey, e, şu aç bitirden salam alsana. Aç bitir salam. Burada da yine arkadaşlar böyle peynirler falan var.
Tamam bence yeter çünkü motorla gideceğiz ya.
Evet motorla gideceğiz.
Çok ağır oldu.
Babamla ikimiz geldik. Aa baba bunu bunu almaya ne dersin?
Allah. Demem.
Valerim Barbie.
Onu oynayacak çocuğumuz yok evde. Geç bakalım.
Neden?
Kim oynayacak onu?
Ben Barbie evimle.
Na.
<laughs>
Bunu geçireceğiz anne. Abiye geçireceğiz anneciğim. Kameranı.
Arkadaşlar şimdi marketten çıkmış bulunmaktayız. Yani motorlar azıcık daha ses çıkarsa çok güzel olurdu ama marketten çıktık ve abur cubur alışverişimi yaptım. Muradıma erdim mi erdim. Yani sonuç olarak alışverişimi yaptım ve artık evde atıştırmalık var. Çünkü e, annemler dün çok lüzumsuz bir sürü şey almışlar ve içinde gram atıştırmalık olmayan şeylerdi. Ben de bugün abur cubur alışverişimi yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Lavinia ile beraber paket açılımı yapıyoruz. Lavinia, bakalım neler almışız annem. Bu arada ek bir şeyler de aldık videodan sonra arkadaşlar ve alışverişimizi tamamladık. Şimdi size neler aldığımı göstereceğim. İlk öncelikle böyle bir Nesquik tozu. Bunu biz evde Eflin'le akşamları dizi izlerken falan çok içiyoruz. O yüzden güzel, biz bunu çok seviyoruz. Ama bunda kesinlikle bir kaşık yetmiyor arkadaşlar. Bunu gerçek bağımlıları bilirler. iki üç kaşık atacaksın az sütün içine, mükemmel oluyor. Daha sonra Indomie Noodle, böyle beşli paket. Bunu ben sevmiyorum açıkçası, açık konuşmak gerekirse. Ben Knorr'un noodle'larını seviyorum. Bunu hiç sevmiyorum. Bu çok midemi bulandırıyor. Ama bunu da Eflin için aldım. Çünkü o bunu çok seviyor. Sonra kendime böyle frambuazlı olale aldım. Bence güzel. Bu arada bunun var ya arkadaşlar, cappuccino'sunu yemediyseniz yiyin. O cappuccino'su o kadar güzel ki. Çok güzel. Kahve severler kesinlikle yemeli. Daha sonra bunu babam aldı. Lavinia bak, bunu babam aldı. Babam böyle kendi bir kaplimont aldı. Doğrusu kendi değil, Leva aldı ama ben içmiyorum o yüzden. Sonra kola aldık. Evde zaten ice tea vardı ve uzun zamandır eve kola almıyorduk. Asitli içecek çok tüketmediğimiz için. Hep ice tea ayran alıyorduk. Ama istediğim ayrandan bulamayınca ben de kola aldım. Yani arada öyle olur şeyler. Sonra Haribo'nun da yine barbeküsünü aramıştım. Ama o A yüz birde yokmuş. O sadece BİM'de varmış. Onun için de BİM'e gitmek birazcık zor geldi. O yüzden normalini aldım. Bunu biz ocakta kızartıyoruz veyahut da e, odun ateşinde. Çok güzel oluyor. Ama barbeküsünü alın, onun içi daha güzel eriyor. Sonra kendime de bir tane noodle aldım. Ben çok yemiyorum. Bir de geçen de birazcık iğrendim. O yüzden bir tane aldım. Sonra iki tane cips aldım. Ee, normalde Ruffles falan alıyorduk ama yine dediğim gibi Ruffles'a da bayağı bir <laughs> ara verdik. Lavinia! Videoma selam de. Video şu an seni görüyor. O yüzden bunlardan aldım. Bunlar çok güzel. Çerez gibi böyle yemek güzel oluyor. Bunun fıstıklısı da güzel bu arada. Normalde fıstık sevmememe rağmen fıstıklısı da çok hoşuma gidiyor. Ama ondan almadım. Sonra bir tane çikolata aldım. Nitmax. Bu da güzel. Bayağı güzel. Burnumun direği sızladı.
Bu arada Capri-Sun paketleri değiştirmiş. Normalde Capri-Sun almayacaktım ama hem görünce canım çekti hem de bu paketlerin tatlılığına dayanamadım. Üstelik ben bundan sonra birazcık Capri-Sun paketi biriktirmeye karar verdim. Çünkü farkındayım. Capri-Sun bir iki sezondur böyle değişik paketler çıkartıyor. Ee, bir de Mystic Dragon falan çok içiyoruz biz. Safari Freeze hani iki sabah bir okul sabahları falan tüketiyoruz. Bu yüzden paketini biriktirmeye karar verdim. Hem de yeni hayvanlı serisi çıkmış ve şuna <laughs> bakar mısınız? Çok iyi. Ama bunu Efle aldım. Bunu da kendime aldım. Çünkü bu çok Lavinia'nın tipine benziyordu. O yüzden bunu kendime aldım. Bunu da Efle aldım. Alırken çok bir fikrim yoktu hangisi benim olsun diye ama aldıktan sonra şu an buna <laughs> karar verdim. Hele de Eflin bunu isteyince daha çok bunu almak istedim. Aslında aslanlıyı böyle kendime aldım gibi bir şey olmuştu. Ama sonra değiştirdim onu kafamda. Daha sonra bir tane krema arkadaşlar. Normal bir krema. Kremalı makarna yapmak için aldık. Sonra hüptürük buldum. Ee, ben küçükken çok yiyordum hüptürük. Ama böyle bir zaman sanki piyasadan kalktı diye hatırlıyorum. O yüzden alamamıştım bayağı bir süre. Sonra yine buldum şimdi. Bu arada bunları dondurucuya atacağım. Burada içinde üç tane varmış. Eskiden beş tane vardı. <laughs> Yine beş tane olur umuduyla almıştım ama üç tane çıktı, şu an fark ediyorum. Ee, bunları dondurucuya atacağım. Bunları dondurup yine çok güzel oluyor. Hatta Lavinia, Lavinia, istersen biraz sana da veririm onu dondurduktan sonra. Çok azıcık bir kere yalayabilirsin. Sonra arkadaşlar salam. Salamı sandviç yapmak için aldım. Yani sandviç, salamlı sandviç güzel olur. Sonra çikolatalar var. Bu arada ben eve gelince e, bunun bir tanesini yedim. Şunu gerçekten gerçek zevk sahipleri çok seviyordur. Çünkü bu o kadar güzel ki. Hele bunu ağzınızda eriterek yiyeceksiniz. Yani mükemmel, çok kaliteli bir çikolata gerçekten. Sonra işte La Viva, al beni, bir de Torku'nun bu frambuazlı çikolatası. Çok güzel. O da çok güzel. Ve son olarak da tost ekmeği arkadaşlar. Tost ekmeği de akar gider. Güzeldir. Nutella da bulamadık bu arada. Nutella aradık. Ondan sonra babam bana zorla indirimdeki bir çikolatayı aldırmaya çalıştı. Yani bu güzeldir falan diye. Ama almadım. <laughs> Kalmadım ona. Nutella arayışındayım. Nutella alacağım. Ve bu kadardı.